Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bedava Fashion Star'daki kıyafetler nasıl alınır onu gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar sizi uçuracak bir eşya alın. Ben bu sopayı seçiyorum. Ve böyle Fashion Star'ın üstüne atlıyorsunuz. Burada bir ilk denemede olmaz. Birkaç kez denemeniz gerekiyor. Hatta bayağı denemeniz gerekiyor. Evet, sonunda ben başardım arkadaşlar. Ve bu şekilde sizi buraya atıyor. Buradan bakın şu şekilde telefon açık. Buradan ne oluyor be? Buradan telefonunuzdan robota ışınlanıyorsunuz. Burada size uçuracak bir şey almanız gerekiyor. Uçak veya şey. Bu arada uçan eşyanız yoksa bunu kiralayabilirsiniz. Şöyle şu taşın üstüne doğru uçuyorsunuz. Böyle bayağı uçmanız gerekiyor. Ve evet, göründü. Tam şurada arkadaşlar Fashion Star görünüyor. Oraya doğru uçuyorsunuz. Buraları sıkılmayın diye hızlandırdım. Hatta bayağı hızlandırdım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya giriyorsunuz. Tam giremiyorsunuz ama buradan kıyafetleri alabiliyorsunuz. Mesela ben buradan ne alsam? Ne alsam? Mesela şuradaki pembe takımı ben istiyordum. O takımı alacağım. Böyle eğer alamıyorsanız böyle alta girip yukarı çıkıyorsunuz. Ve üstüne basınca zaten size geliyor. Şimdi buradan ayakkabılara giriyorum. Buradan onun ayakkabısını seçiyorum. Yine aynı takımın ayakkabısını. Evet, aldım. Merak etmeyin, bunlar üstünüze geliyor. Şöyle şuradan ne ya? Ten rengi de seçiyorum. Evet, saç da seçtim. Çok kişi bu saçı istiyordu.
Üste aynı takımın üstünü seçtim. Şimdi arkadaşlar benim kombinim... Aa dur, bitmedi. Buradan şapkasını da almak istiyorum ben. Şimdi yani çünkü bu bir kombin. Şöyle şuradan şapkasını yukarı çıkıp almaya çalışıyorum. Nereye gidiyorum ya? Buradan. Abi bir alamadım. Evet aldım, alamamışım. Ya sadece bir şapka istiyorum ya. Evet aldım. Evet almışım. Şimdi arkadaşlar sizin kombininiz bitti ya. Buradan hangi şeydeyseniz çıkıyorsunuz arkadaşlar. Aa daha ayakkabı almadım. Bir dakika. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Şimdi sizin kombininiz bitti ya. Her şeyi aldığınızdan emin olup araçtan iniyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kıyafetler bizim oluyor. Aa bug yaptım yanlışlıkla. Bakın ayağımda paten olmasına rağmen paten gibi görünüyor. Ve arkadaşlar buraya girdiğimizde de bu kıyafeti sadece altını alamıyoruz. Altını da bu şekilde kaydedebiliyoruz. Bakayım şu an nereye kaydetsem. Bu ne ya? Neyse buna kaydedeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kıyafetleri siz de alabilirsiniz. Burada zaman aşımına uğradı diyor. Buradan dükkana girip çıktığınızda o problem de gidiyor. Ve gördüğünüz gibi bu kıyafet bizimle kalıyor. Bence çok güzel bir bug. Yani admin bu videoyu izleme lütfen. O zaman görüşürüz.